Pocket dünyasına yardım lazımsa sanırım sabırlı olmamız gerekecek. Sence Narval'ı görmek için zamanında döner miyiz?
Tabii ki. Unutma, Pocket dünyasında zamanın farklı işlediğini sen fark ettin. Orada tam bir gün, burada bir dakika ediyor. <laughs>
Ah doğru. Hep aklımdan çıkıyor. Hadi bakalım gidelim.
Küçülme gücü! Sorun yok Nicholas. Bu Pocket dünyasında su altında nefes alabiliyoruz.
Ah, ah, ama bu nasıl mümkün olabilir?
Buradaki su su değil. Kara ve deniz canlılarının solumasını destekleyen oksijence zengin florokarbon sıvısı.
Kısacası bilim harikadır. Tamam, bakalım bu denizde neler oluyor? Oh. Söylemek istemezdim ama Pocket dünyasına göre bu yer çöplük gibi. Yani gerçekten de.
Sanırım biz de bu yüzden buradayız. Çok üzücü.
Sanki biri burayı şahsi Pocket çöplüğü gibi kullanmış ve sonra da böyle bırakmış.
Bu kabalık. İnsanların böyle dikkatsiz olmasına inanamıyorum.
İnanabilirsin. Evimizde de insanlar okyanusları kirletiyor. Bu ciddi bir sorun.
Kirletmek hiç hoş değil. <laughs> Oh, peki bu konuda ne yapabiliriz?
Temizleyerek başlayabiliriz. <gasps> Zavallı küçük yengeç. Endişelenme. Yardım etmeye geldik. Aa, rica ederim.